Merhaba arkadaşlar. Bugün size iki yaşındaki İran kedimin gözlerini e, nasıl temizlediğimi anlatacağım. Buraya biraz çaydanlığın altındaki ılık sudan koydum. İçine gözleri yanmasın diye bir damla şampuan koyacağım. Açabilirsem bunu da yeni aldım. Şu koruma bandı var galiba. Bir damla koyuyorum sadece. Yetiyor zaten. Ondan sonra içine şunlardan, genelde ben her seferinde bir dört tane falan kullanıyorum. Ya da altı, dört, altı gibi. üç, dört, beş, bir tane daha atayım, altı olsun. Ağzını yüzünü de sileriz. Bir de şunlardan da bu, bunlar çok iyi oluyor. Bu e, burun kenarlarını, göz kenarlarını yapıyorum bunlarla da. üç tane de bunlardan atayım. altı altı yeter. Bir tane temiz ayrı bir kap. Şimdi muhtarı yakalayayım, bir de şu camı kapatayım, biraz gürültü gelmesin. Evet. Neredeymiş benim kedim? Gel bakalım. Evet. Aç. Aç. Dur. Bu kedimiz Muhtar. iki yaşında. Muhtarı böyle tutmak daha iyi oluyor. Sen istersen böyle yakına gel, muhtarın gözlerine detaylı çekim yapalım. Bu muhtarımız iki yaşında, çok akıllıdır, çok usludur. Önce sakinleştirmek gerek biraz. Şimdi bu silme işinde eğer bu peçeteler çok sulu olursa çok rahatsız oluyorlar. Her seferinde suyunu sıkın. Suyu sıkıldığı zaman daha kolay oluyor bu işler. Bir de önce ağzının kenarlarındaki kirlerden başlayayım. Bak bayağıdır hiç silmedim. Çok fena kir olmuş. Tabii bunu tekirlere herhalde yapmak zor. Ee, İran kedileri mizaçları daha sakin oluyor. Ben muhtarı vallahi bir hafta on gündür hiç silmedim. Biraz ciddi derecede kirlendi. Bu ağzının kenarları var. Ee, kedilerin derisi çok ince, hassas. Hiçbir şeyi böyle çok fazla bastırarak yapmamanız lazım. Ee, ona dikkat edin. Çıkmayan kirler için bazen şu, e, ha, işe başlamadan önce bu kirli kabını da temiz kabını da güzelce e, sabunla yıkadım. Ellerimi güzelce sabunla yıkadım. E, o yüzden temizler. Tekrar tekrar kullanıyorum ilk başlarda. Tabi birazdan kirlendikçe onu bir daha kullanmayacağım.
Sulu olunca çıkartmak da zor oluyor. Böyle suyu sıkılmış peçete en iyi çalışıyor. Islak mendil gibi. Ee, kedinizin kullandığınız malzemeye dikkat etmek lazım. Bunlar biliyorsunuz her yerlerini yalayarak temizlediği için e, çok fazla miktarda işte zararlı kimyasallar kullanırsanız onları da yalayıp hasta olabilirler. Bu iş uzun sürüyor, onu söyleyeyim size. Sabır gerektiriyor. Hele ki böyle on gündür silmediyseniz. Günlük yapınca daha kısa oluyor ama işte biraz tabii hazırlık. İşte suyu hazırla, ötekini hazırla, biraz vakit alan bir iş. Emekli olursam ileride <laughs> günlük yaparım belki diyorum ama bakalım öyle oluyor mu? Evet, bu peçeteden hayır gelmiyor. Şimdi öteki peçetemize geçelim. Bu din gözlerini de birazcık ıslatalım. Şimdiden kirleri temizlensin. Aa, böyle gözlerini yapacağınız zaman çok e, yavaş yol kat etmeniz lazım. Şimdi sadece ıslatmak için yapıyorum. Muhtar daha önceden de biraz silindiği için biliyor işleri. Ama her seferinde sanki unuttum ben gibi baştan başlıyoruz. Şu kafatasını bir yerine acıtmayacak şekilde sabit tutunca işler daha kolay oluyor. Bıyıklarını terse falan yapmayın. Bıyıkları çok hassas. Bıyıklarına kızıyorlar. Şöyle ağız kenarları ilk en sakin durdukları yerler. Yani benim kedimin durduğu yer diyeyim ya da. Önce şu mama, yaş mama, ben günde bir paket yaş mama veriyorum. İki defa da elli gram kuru mama veriyorum. O paketlerde hep yazar ya beş kilo ki. Muhtar beş kilo. Şöyle ağzının kenarlarını, ağzını acıtmadan yukarıya doğru. Çok kirlenmişsin ha muhtar, canı çıkmış. Böyle aynen kurumuş kan pıhtısı gibi şeyler çıkıyor. Bunların doğası böyle yani. Hatta belki de doğal hayatlarında bir yararı da vardır bunun, bilmiyorum. Ya da doğal hayatlarında yaş mama yemeyince böyle olmuyorlar mı artık, neyse. Her yerini siliyor ama ağzının kenarlarını silemiyor. Temizlenince hoşuna gidiyorlar bittiği zaman işlem. Hoppacık. Dur bakalım muhtar efendi, daha bitmedi işimiz. Arada küçük mola vermek iyi geliyor. Dur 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 dur. Çık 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 çık. Evet, bir moladan, küçük moladan. İki tane peçetemiz felaket oldu. Şimdi biraz daha bunun önce sulu suyla gözlerinin üstünü yine yumuşasın diye sulu yapıyorum. Sulu safhalarda biraz canları sıkılıyor. Daha fazla kaçmak istiyorlar. İstiyor muhtar diyelim. Ben öteki kedileri bilmiyorum. Ay canım bonbonum benim. Ay canım bonbonum.
Hı. Şimdi tekrar yine sıkıyoruz bunu. Böyle bebek gibi tutmanızı tavsiye ederim. Başka türlü hayatta silemezsiniz. Böyle daha kolay oluyor bu işler. Şimdi gelelim şuraya. Bıyığının sağ tarafına. Ben hep önce her işi sağ tarafa yapıyorum. Sonra sol tarafa yapıyorum. Çok kirlenmiş çok. Bunlar gözyaşları kurumuş. Şurası çok çok hassas. Burayı sakın aşağı doğru çekmeyin. Yırtarsınız. Çok hassas oraları. Gözlerinin üstüne sakın bastırmayın. Şöyle ben bastırmadan ileri geri ileri geri ileri geri ileri geri ileri geri yapıyorum. Sonra aşağı çektiriyorum. Şöyle ileri geri ileri geri ileri geri ileri geri ileri. Hı. Tabii birazcık anatomi de bilmek lazım. Hı. Aslında temizlenmek memnun ediyor onları ama tabii dikkatli. Şimdi size şu ince ayar işlerimi de göstereyim. Şu sulandırılmış pamuklarla böyle dikkatli kullanıyorum. Gözünü hiç unutmuyorum. Burnunu hiç unutmamanız lazım. Burnuna sokarsanız bir daha ömür billah barışmaz sizle. Şimdi yapacağınız yeri açıp şöyle mesela şimdi burnunun burnunun üstüne bastırıyorum. Gözüne hiç gelmemeye çalışıyorum dikkatlice. Bunlar biraz kalın. Bu inceleri daha iyi kontrol ediliyor. Burnu da tıkanıyor bu şeyler yapıştıkça. Burnu acıtmamalısınız. Dikkatli olmalısınız. Seda bu tarafa geçsene oradan şey sen biz zarar mı vereceksin gibi endişe etmesin. Seni görsün iyi kötü. Gerçi seni de güveniyor, eşimi de biliyor ondan zarar gelmeyeceğini. Benden daha çok güveniyor ona. Bunun üstüne de çok fena yapışmış, kurumuş kirler, paslar. Pi. Dur Mutik, daha bitmedi işimiz. Bitmedi daha işimiz. Şimdi bir tane daha peçete alalım. Evet, iyice sıkalım. Sıkma işi önemli. Ah, pardon. Şimdi göz kapakları çok kirlenmiş. Şöyle, bu iş galiba bu sefer bir kere de bitmeyecek. Yarın biraz daha silmem lazım. Çünkü biz bu işi çok fazla ihmal etmişiz. Şöyle ileri geri ileri geri kibarca.
Biraz daha sıkalım. Sulu olmuyor bu iş. Dur bakalım Mutik. Burnunun kenarlarını silelim. Şöyle hep anatomiye göre yapmak lazım. Yukarı doğru burnu yaparsan kızar. Şöyle hep aşağı doğru. Kendi düşünün yani, bizim burnumuzun içine soksalar ne kadar deliririz. Hı. Arada öpüyoruz. Şimdi gelelim bu tarafımızdaki kirlere. Bu tarafta çok kirlenmiş. Vallahi bu iş bugün bitmeyecek. Dur Mutik, dur Mutik, dur Mutik bakalım. Ne kadar peçetemiz kaldı. Evet, şunu sıkalım. İyice sıkalım. Dur bakalım Mutik. Şimdi gelelim şu bu taraftaki burun kanalımıza. Şöyle elinizle açtırıp sabitlerseniz işler daha kolay yürüyor. Şimdi birazcık şuna geçelim. Bir mola verelim bu diye. Bir hava alsın. Ardından, ardından. Evet, şimdi şu kaldığımız yerden burnumuza devam edelim. Dur Mutik. Dur bir aç bakalım. Ardından, ardından. Oo, ısıracağım mı beni yoksa? Dur bakalım. Hı. Evet, şu burun kanatları çok fena olmuş. Buraları temizleyelim, rahat nefes al. Temizleyelim de rahat nefes al canım benim, dur. Bak ha, oh açıldı burnum be. Kire bak ne kadar kir çıktı. Dur butikçim, dur butikçim, dur. Oh. Hı. Tamam, temizlendi, gördün mü? Yavaşça acıtmadan yapalım. Tamam. O burunları da çok hassas, rahatsız oluyorlar oralarından. Bitti butik, bitiyor, bitiyor. Çok az kaldı be. E çok az kaldı. Tamam, biraz sıkılınca ağzının kenarlarını silelim biraz.
Evet, şimdi şu gözünün üstündeki yapışkanlıklı işlerini de halledelim.
Ben de.
Hı. Dur bakalım Butik Efendi, dur.
Sen yanlış doktor olmuşsun. Veteriner olacaktın sen.
<laughs> Aile hekimliği yapıyorum ben. Normal işimde de biraz anatomi işini biliyoruz. Ama ben hiç bir şeyi önce kendi kendime denemiyorum. Veterinerin yanında izledim nasıl yapıyorlar birazcık. Videoları seyrettim YouTube'dan falan ama şu anda bu video bana göre YouTube'da iyi bir video olacak. Eşim de güzel yakın çekim yaparsa, net olursa bakalım. Dur bakalım Butik Efendi. Bak öteki senin hemcinslerini de sahiplerine bir yol gösteren bir video olsun değil mi Butik? Hadi dı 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 benim. on günlük kirlenmiş bir İran kedisi temizlenebilir mi videosu. Tamam, bitiyor bitiyor. Ay. Hop. Çok sıkıldım ben. Ben artık çok sıkılmıştım. Ben artık çok sıkılmıştım. Dur. Aa. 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 Bitti zaten be. Oy. Oy zaten bitti be. Çok az kaldı be. Baksana temiz olmadın mı? Bak. Bak. Tamam, çok az kaldı. Bir videomuz. Bir tane kaldı. Bir tane kaldı. Son peçetemiz kaldı. Onu da yapalım. Sonra da işimiz bitiyor zaten. Sen de bir sakin ol. Kulaklarını da temizleyelim birazcık ha. Dur. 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 Oh be. Bir rahatlasın be. Oh be. Sıkıldı. Evet, sıkıldım ben. Gidin başka kediyi kameraya çekin. Bu neymiş arkadaş? Aa. Son bir tane peçetemiz kaldı. Ama muhtar çatladı. Bugünlük.